Kim var orada? Kim o?
Bağırma.
Kim var? Horre horre horre. Bak. Aa. <laughs> Aa, Allah. Allah. Aa. Hadi yayın yap hadi. Seni yayıncı yapacağım. Sen çok ünlü olacaksın. Bunu harbiden yayıncı yapacağım ha, görürsünüz. Eğer kendi çocuğum olmazsa bunu yayıncı yapacağım. Muhtemelen benim çocuğum olmayacak zaten. Çünkü ben evlenmeyeceğim. Aleykümselam arkadaşlar. Bugün yayına Heloş'la devam ediyoruz. Peki. Hello. Hello. Abrı kırı kırı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bez parası bitti. Bez parası topluyoruz. yüz lira, iki yüz lira. Bu da anası. <laughs> Kız buraya gel.
Hayır olmaz. Hayır.
Sen bez parası demeyi, hatta para demeyi öğretelim eline.
Hayır. Hayır.
Hoş geldiniz. Kız. Heloş. Bak. Ah. <laughs> Ne var burada, ne var burada, ne var burada?
Hayır anneciğim.
Kim varmış, kim varmış, kim gelmiş, kim gelmiş? Bak. El salla, el salla, el salla. El salla. <laughs> Kızım. Aha, aha. İki düşman yan yana. Aha. Koş, yakala. Yakala. Aha. Ha. Gel lan buraya de. Gel lan de buraya. Aleykümselam Esma, hoş geldin. Gökay, Songül. Maşallah, Allah uzun ömürler versin abi. Sağ ol canım benim. Bak bak tam canavar. Höt höt höt. Aha. Aha. Buraya gel. Gel kızım. Hani? Oh! Oh! Bak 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 kim var? Abo! <laughs> Oh, el salla. Gel gel nereye? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Böyle yap, böyle yap. Böyle yap, böyle yap.
Abi sence maymunlardan mı geldik? Level C beşe benziyor abi. Anne Azer'de gördük, ellerini de öpüyorum senin annenin abi. Sağ ol canım benim. O da seni öpüyor.
Dur aşkım.
Abi ismimi oku. S P H Y Pervez. Abi kaç yaşında? Kaç yaşındasın sen? Söyle, konuşamıyor mu?
Göster. Bir.
Hello. Hello. Ünlü olduk kızım. <laughs> Utanıyor utanıyor. Bana diyor bez parası atacak yok mu diyor. <laughs> Kızım bak kim var orada? Oo. Oo. Nereye gidiyorsun? Ne? Nereye gidiyorsun? Gel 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 gel. Gel gel gel.
Hadi koş amcaya.
Amcoşa gel.
Koşalım.
Kaç yaşında? Bir yaşında mıydı lan bu?
Hı hı.
Ay canım benim çok tatlı maşallah. Allah bağışlasın. Amin. Level C beşe kim benziyor? Çocuk mu benziyor? Hah, o da Tarzan Rıfkı. O da Tarzan. Gel lan buraya. Ha, e, bana ne? Manşet mi yapacağız? Barbie çocuğu zorluyorsun.
O zaman çıkar işte. Beş parası.
Sen yemiyor musun onu?
Yok.
Bu ne, güzel mi? Güzele benziyor. Arkadaşlar çocuğun bezi bitmiş de bir oradan üç yüz dört yüz bir şeyler tatlı yapmışlar da biraz yiyelim bakalım. Nereye gitti kız? Acıkmış. Kürt değilim. Günde kaç bez mi kullanıyor? Bilmiyorum ki. beş altı sefer herhalde sıçıyordur, bilmiyorum. Sormak lazım. Sağ ol Esma canım benim. Abi sen Level C beş değil misin? Ha benim. <laughs> Benim. Ben Level C beş. Ne haber güzellik. Sağ ol Kenan, sen nasılsın?
Şu an nerede? Acıktım, mama yiyor. Ben de mama yiyorum. Alkol yok bizde. Bir tır yayını yapalım mı tır? Tır yayını açalım mı tır? Ekşi hoş geldin. Bu da, bu da it, bu da it. Ha, ha. Ya ne yapacağım Level C beş konserinde ya? Oğlum. Miau. Miau. Kız müsait değil. Gel oğlum yayın yap burada.
Ne oldu oğlum? Yayın mı yapıyorsun oğlum? Vay benim oğlum yayın yapmış ya. Yok oğlum ya, bez almayacağım, espri yapıyoruz burada ya. Hoş geldin yar. Yüreğimde. <clears throat> Benim kızım değil lan, ben amcasıyım onun. Aleyküm selam. Instagram'a yeni video attım, beğendiniz mi? Sevgilim yok. Kız benim değil. Amcasıyım ben onun. Behruz aleyküm selam Behruz. Aleyküm selam. Özgür aleyküm selam. Dur bakalım mamasını yemiş mi? Mesul yedirdin mi? <laughs> Bak, el salla.
Merhaba.
Bay bay yap. Bay bay. Bay bay yap. Bay bay yap. Bay bay yap, görsünler.
Gel. Gel gel gel. Amcaya gel amcaya. Deli amca. Bak kızım. Bak. Bak. Ah. Ah. Bak bak bak. Seni seni beni kurtar diyor. Beni kurtar. Seni seni yayıncı yapacağım. Seni YouTuber yapacağım. Ah. Bak. Bak. El asalla.
O yürümek istiyor Yusuf.
Aa, bulu bulu bulu. Ha, bir sen eksiktin hemen. Lan ne oldu lan? Vata vata vata. Vata vata vata. Oh no no. Ah. Ne ne? Şekerim. Kış. Ne oldu? Hı? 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 Ah. Ah. Bela amcadan kurtuluş yok. Ah. Ota ota ota. Aa, ne oldu? Ne oldu? Ha kızım? Ha?
Tarçın geliyor, vurmasın.
Aha. Ortalık elli altı. Sen şöyle bir konuşmayı öğren. Seninle böyle bir yayınlar yapacağız. Amca sana, amca sana bir yayınlar yapacak. Bir YouTube yapacağız. Bak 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 burada ne var? Bak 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 bak. Babayla zor yarışırlar. Oh, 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 oh. Kızım.
Düşmesin.
Gel buraya gel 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 gel. Munyu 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 munyu.
Niye burası karanlık ya?
Orada ışık takmaya paramız yetmedi arkadaşlar. Bu ışık parası elli lira.
Sen deli misin ya?
Gel kızım. Kim o? Kapıda kim var? Koş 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 koş. Koş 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 koş. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Geldi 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 geldi. Aha. Aa ben süt alacaktım lan, unuttum. Süt hariç her şeyi aldım. Ha ha ha.
Biraz öptüm.
Poşetlerin içinde benim eşyalarım var.
Kızım.
Dursun dursun.
Ha. Ben de poşeti atıyorsun sandım.
Kızım. Gel gel gel. Abla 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 abla. Bula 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 bula. Bırak bırak bırak.
Açıyorum şeyi. Açayım mı?
Aç. Aleykümselam. Koş. Gel. Gel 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 gel. Aha geldi. Oo, bir, iki, üç. Abla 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 abla. Gel kızım. Gel gel gel. <laughs> Aa, aa, aa. Aleykümselam Gungos, hoş geldin. Kızım buraya gel.
Yakup tuvalete.
Yakup yaksana, unuttum.
Hmm.
Şöyle
Adam tuvaletteyken ışığı kapattı Nero. Kızım.
Kapıyı kilitlemeden mi tuvalete gitti?
Kızım.
kilitlenmiyor ki.
Niye?
Öyle yirmi beş senedir kapı kilitlenmiyor bizim evde.
Yo, kilitleniyordu bu vakte kadar.
Kızım.
Şeyimiz orada.
Bu kadar komik bir şey yok ama yani. Anlamadım. Normal, doğal, gerçek davranmanız gerekiyor. Ay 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 ay. Bala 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 bala.
Tuvalet yapıyor diye.
Bu kadar komik bir şey yok ama ha ortada. Kış buraya gel. Buraya gel. Alo. O, o. Alo. Aa. Akşam yayın yaparız. Gel oğlum. Gel bari sen gel oğlum benim. Gel buraya abiye gel. Buraya gel. İbinle beni kandırıyor hep.
Ne yapıyor?
O olmaz.
Hayır, hayır kuzum. Sen evde bir şey açmasına izin veriyor musun?
Bir iki defa açtım.
Bana bakıyor direkt. Demin babası yaktırıyordu. Ben de böyle yaptım. O da aynı hareketi yaptı. Olmaz.
Ya hayır deyince şey yapmıyor da. Ay şey kapmıyor.
Ellemiyor.
Hı hı.
Kızım. Hey.
Keskin oluyor çocuk. Gel al.